Hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Kur'an-ı Kerim'in oldukça çarpıcı surelerinden biri olan Tekwir suresi üzerine odaklanıyoruz. Elimizde Vedat Karabacak'ın bu sure hakkındaki tefsir notları var ve bu notlar üzerinden surenin katmanlarını aralamaya çalışacağız. Amacımız bu güçlü suredeki kıyamet tasvirlerinin, hesap verme sorumluluğunun ve vahyin doğası hakkındaki mesajların öne çıkan yönlerini Karabacak'ın yorumları ışığında sizin için damıtmak. Kaynak sureyi iki ana bölümde ele alıyor, biz de bu izleyi takip edeceğiz. Öyleyse bu etkileyici sureye daha yakından bakalım.
Evet, Tekwir suresi hem evrensel düzeydeki büyük altüst oluşu hem de bireysel ve toplumsal hesaplaşmayı çok güçlü imgelerle birleştirmesi bakımından dikkat çekici. Özellikle başlangıç ayetlerindeki o kozmik sahneler ve devamındaki hesap günü manzaraları kaynağın üzerinde durduğu önemli yorumlar içeriyor.
O zaman hemen başlayalım. Sure gerçekten sarsıcı imgelerle açılıyor. Güneşin dürülmesi, köreltilmesi yani tekvir, yıldızların dökülmesi, dağların yürütülmesi. Kaynak özellikle tekvir kelimesinin anlam derinliğine dikkat çekiyor. Güneşin tekvir edilmesi ne anlama geliyor tam olarak?
Kaynak tekvir kelimesinin köken olarak küvviret fiilinden geldiğini, bir şeyi dürmek, sarmak, toparlamak anlamlarına geldiğini belirtiyor. Ama sadece bu değil, aynı zamanda köreltilme anlamı da veriliyor. Hatta ilginç bir şekilde Osmanlıca'da kör kelimesinin yazımında kullanılan harflerle kef, vav, r aynı kök harflere sahip olmasına işaret ediyor. Yani bir zihinsel bağlantı kurulabileceğini öne sürüyor. Güneşin tekvir edilmesi sadece fiziksel olarak dürülmesi değil, adeta evrenin gözünün görmez hale gelmesi, güneşi güneş yapan o ışık ve ısı verme vasfını yitirmesi, yani körleşmesi gibi düşünülebilir.
Bu oldukça güçlü bir başlangıç imgesi. Kaynak bunun sadece fiziksel bir kıyamet tasviri mi olduğunu söylüyor yoksa başka katmanları da var mı?
İki ana yorum ekseni var gibi görünüyor. Birincisi, evet, kelimenin doğrudan anlamıyla dünyanın ve evrenin sonu, kıyamet anındaki o büyük fiziksel değişimler. Ancak kaynak ikinci bir okumayı da vurguluyor. Bu kozmik kaos aynı zamanda mevcut düzenin, hani alıştığımız toplumsal ve ahlaki normların kökten sarsılmasının, belki de manevi bir körelmenin sembolik bir ifadesi olabilir. Yani sadece evrenin değil, insanın kurduğu dünyanın da sonu adeta. Kaynak ayrıca Kur'an'ın kıyameti sanki hemen yarın olacakmış gibi canlı ve acil bir dille anlatma üslubuna dikkat çekiyor. Bu da mesajın ertelenemezliğini vurguluyor tabii.
Güneşin köreltilmesini, yıldızların dökülmesi.
İnkederet ve dağların yürütülmesi, suyiret takip ediyor. Bunlar da aynı çözülüş temasını mı güçlendiriyor?
Kesinlikle. Yıldızların dökülmesi, gökyüzünün bildik düzeninin tamamen bozulması demek. Kaynak, bunun ilk dinleyicilerin zihninde belki de hani gökte asılı duran boncukların ipi kopunca saçılması gibi bir imke canlandırdığını söylüyor. Hatta Vakıa suresindeki yıldızların mevkilerine yemin ederim ifadesini hatırlatıyor. O mevkilerin kaybolmasının ne büyük bir olay olduğunu vurgulamak için.
Evet.
Dağların yürütülmesi ise yeryüzünün sabitlik ve denge unsurlarının ortadan kalkması demek. Bu hem depremlerle, heyelanlarla yeryüzünün düzleşmesi, hem de belki volkanik patlamalarla dağların ateş püskürten yapılara dönüşmesi anlamına gelebilir. Kısacası evrenin ve dünyanın temel direkleri yerinden oynuyor.
Bu kozmik yıkımın ardından gelen ayetlerde ise sanki toplumsal bir çöküşe işaret ediliyor gibi. Özellikle 4. ayetteki 10 aylık gebe develerin yani uşarın terk edilmesi. Kaynak neden tam da bu örneğin verildiğini nasıl açıklıyor? Bu develerin önemi neydi?
Evet, bu çok çarpıcı bir detay. İşar, 10 aylık gebe develer demek ve aşere yani 10 köküyle bağlantılı. Bu develer o dönem Arap toplumu için en değerli varlıklardan biri. Hem doğurmak üzere olmalarıyla servet artışı potansiyeli taşıyorlar, hem de ulaşım ve ticaret için hayati önemdeler. Kaynak diyor ki, bir insanın bu kadar kıymetli bir varlığı uttilet yani terk etmesi, başıboş bırakması ancak ve ancak geleceğe dair tüm umudunu yitirdiği, her şeyin anlamını kaybettiği tam bir kaos ve çöküş anında mümkün olabilir. Bu, bireysel ve toplumsal yıkımın zirvesini simgeliyor. Artık hiçbir şeyin değeri kalmamış gibi.
Çok etkileyici. Hemen ardından vahşi hayvanların vuhuş bir araya toplanması, huşiret geliyor. Normalde birbirlerinden kaçan bu hayvanların toplanması ne ifade ediyor peki?
Bu da önceki ayetteki gibi normların tamamen alt üst olduğunun bir başka göstergesi. Huşiret kelimesi kaynakta belirtildiği üzere ahiretteki mahşer toplanmasından farklı olarak dünyadaki büyük bir korku ve panik anındaki toplanmayı ifade ediyor. Normalde birbirini avlayan ya da birbirinden kaçan vahşi hayvanların o dehşet anında içgüdülerini unutup korkudan aynı yere yığılmaları tasvir ediliyor. Kaynak hani kurtla kuzunun, yırtıcıyla avın aynı dehşetle bir araya geldiği bir tablo çiziyor adeta. Can derdi, hayatta kalma paniği her türlü doğal içgüdünün önüne geçmiş durumda.
Ve sonra denizlerin tutuşturulması, succiret var. Soğuk ve söndürücü suyun tutuşması. Bu nasıl mümkün olabilir ve ne anlama geliyor?
Bu da yine bilinen düzenin tersine çevrilişinin bir ifadesi. Normalde ateşi söndüren, serinlik veren denizin bir ateş kaynağına dönüşmesi. Kaynak, bunun volkanik patlamalar veya tsunamiler gibi doğal afetlerle olabileceği gibi daha derin bir kimyasal olasılığa da işaret ediyor. Suyun temel yapı taşları olan hidrojen ve oksijen gazlarına.
Hı hı.
Hidrojen yanıcı, oksijen yakıcı biliyorsunuz. Normalde bu ikisi belirli bir yasayla birleşip söndürücü suyu oluştururken, eğer o kozmik altüst oluş anında bu yasa değişirse, denizler devasa birer yanıcı ve yakıcı gaz kütlesine, adeta sonsuz bir bombaya dönüşebilir. Bu, varoluşun temel yasalarının bile altüst olduğu, her şeyin başlangıçtaki kaosuna dönebileceği bir anı düşündürüyor. Amaç, o dehşetin boyutunu hissettirmek.
Kozmik ve dünyevi kaosun ardından 7. ayette konu doğrudan insana geliyor. Nefislerin eşleştirilmesi, zovviç. Kaynak bunu nasıl yorumluyor? Sadece ruh ve bedenin birleşmesi mi yoksa başka bir şey mi?
Kaynak iki temel yorumu öne çıkarıyor burada. Birincisi, evet, geleneksel kıyamet sonrası diriliş yorumu. Ölümle bedenden ayrılan ruhun tekrar bedeniyle bir araya gelmesi, yani eşleşmesi. Ancak ikinci bir yorum daha var ki oldukça düşündürücü. Kişinin dünyadaki eylemleriyle, yani kendi hayat hikayesiyle, kendi biyografisiyle yüzleşmesi, eşleşmesi.
Aa, ilginç.
Yani sen ve senin yapıp ettiklerin ayrılmaz bir bütün olarak karşına çıkıyor. Her iki yorumda aslında hesap gününün başladığını, yüzleşme anının geldiğini gösteriyor.
Ve bu yüzleşmenin belki de en sarsıcı örneği hemen sonraki ayetlerde 8-9 geliyor. Diri diri toprağa gömülen kız çocuğuna, Mevude sorulan o soru. Hangi suçtan dolayı öldürüldün? Kaynak neden tam da bu örneğin seçildiğini özellikle vurguluyor sanırım.
Kesinlikle. Bu surenin en vurucu noktalarından biri gerçekten. Kaynak bu örneğin seçilmesini birkaç katmanlı anlamına dikkat çekiyor. Birincisi, kurban bir çocuk, yani masumiyetin ve kendini savunamayacak derecede acizliğin sembolü. İkincisi, kurban bir kız çocuğu, bu da doğrudan cinsiyete dayalı ayrımcılığı ve zulmü işaret ediyor. Üçüncüsü, ki bu çok önemli, suçlanan kişi öldüren değil, öldürülen.
Evet.
Bu, failin değil, masum kurbanın hangi suç nedeniyle bu sona maruz kaldığının sorulmasıyla zulmün anlamsızlığını ve vahşetini daha da çarpıcı kılıyor. Kaynak, bunun sadece o dönemin cahiliye adetini kınamakla kalmadığını, aynı zamanda her türlü haksızlığın, özellikle de en savunmasızlara yönelen zulmün hesabının mutlaka sorulacağını en güçlü şekilde ifade ettiğini belirtiyor.
Bu soru aslında tüm zalimlere yöneltilmiş zamansız bir soru.
Bu dehşet verici sorunun hemen ardından 10. ayette sayfaların açılması, suhufun nuşeyret geliyor. Bu doğrudan hesapla ilgili değil mi? Bu sayfalar neyi temsil ediyor?
Birincisi, kişilerin amel defterleri, yani dünyada yapıp ettiklerinin kaydedildiği, şimdi açılıp ortaya dökülen kayıtlar. Bu, önceki ayetlerdeki mev'ude olayının hesabının da bu defterlerde yer aldığını gösterir. İkinci bir yorum ise, suhufun ilahi vahiyler, yani peygamberlere gönderilen kutsal sayfalar anlamına gelebileceği yönünde.
İbrahim'in ve Musa'nın sahifeleri gibi mi?
Aynen öyle. Bu yoruma göre sayfaların açılması her insanın veya topluluğun sorumlu tutulduğu ilahi mesajla uyması gereken ilkelerle yüzleşmesi anlamına gelir. Hatta nefislerin eşleştirilmesi 7. ayet ile bu ayet arasında bir bağ kurularak kişinin kendi amel defteriyle sorumlu olduğu ilahi kitabın karşı karşıya getirilmesi olarak da yorumlanabileceği belirtiliyor.
Anladım. Devamında 11-13. ayetler kısaca göğün sıyrılıp açılması, küşütat, cehennemin körüklenmesi, cahime suiret ve cennetin yaklaştırılmasından üzlifetten bahsediyor. Bunlar da hesap gününün manzaraları sanırım.
Aynen öyle. Küşütat, bir şeyin üzerindeki örtünün sıyrılıp alınması gibi, göğün o bildik halinin ortadan kalkıp ardındakilerin açığa çıkması demek. Cahim, cehennemin isimlerinden biri ve su iret fiiliyle onun adeta öfkeyle, iştahla körüklendiği, kızıştırıldığı canlı bir şekilde tasvir ediliyor. Üzlifetse, cennetin orayı hak edenlere yaklaştırılması, adeta onları karşılamak için yaklaşması anlamına geliyor. Kaynak, kelimenin zulüf ile olan kök bağlantısına dikkat çekerek bu yakınlığın samimiyetini ima ettiğini söylüyor.
Ve 14. ayet bu ilk bölümü bağlıyor. Artık her nefis ne hazırladığını bilmiştir. Bu sonucun kesinleştiği an mı oluyor?
Tam olarak öyle. Ehdarat, hazırlayıp yanında getirmek demek. O gün geldiğinde, sayfalar açıldığında artık dışarıdan bir yargılamaya veya delile gerek kalmadan herkes kendi hazırladığının, yani dünyada yapıp ettiklerinin sonucunun ne olduğunu apaçık bilecektir. Kaynak bu ayetin kişinin yüz ifadesinden bile akıbetinin anlaşılabileceği tam bir yüzleşme ve sonucun netleştiği bir anı tasvir ettiğini belirtiyor. Böylece ilk 14 ayet, kozmik yıkımdan başlayıp bireysel hesaplaşmanın kaçınılmazlığına uzanan kesintisiz bir süreci anlatmış oluyor.
Şimdi sure sanki farklı bir tona geçiyor gibi. 15-18. ayetlerde bir dizi yeminle karşılaşıyoruz. Geri çekilip gizlenenlere, Hunnas, akıp gidenlere, Kunnas, kararmakta olan geceye, Asas, nefes almaya başlayan sabaha, teneffüs.
Kaynak, yeminin başlangıcındaki fela uksimu ifadesinin ilginçliğine değiniyor. Hem yemin etmem hem de yemin ederim anlamına gelebilen bir ifade mi bu? Nasıl yani?
Evet, kaynak bunun Arapçada kullanılan bir üslup olduğunu, görünüşte olumsuz gibi dursa da aslında yeminin gücünü arttırdığını belirtiyor. Sanki buna yemin etmeye bile gerek yok, o kadar açık ki der gibi ama aslında kesinlikle yemin ederim ki anlamında güçlü bir vurgu taşıyor. Hani Türkçedeki görmedin mi sorusunun aslında gördün ya anlamına gelmesi gibi bir durum.
Anladım, ilginç bir üslup. Peki üzerine yemin edilen hunnas ve kunnas ne anlama geliyor? Kaynakta bunlar için farklı yorumlar var anladığım kadarıyla.
Evet, kaynak birkaç yorum katmanı sunuyor. Birincisi kozmik bir yorum. Hunnas, geceleri görünüp gündüzleri veya belirli zamanlarda gizlenen, geri çekilen yıldızlar veya gezegenler olabilir. Kunnas ise yörüngelerinde akıp giden, görünen gök cisimleri. Bu, surenin başındaki kozmik temayla uyumlu bir yorum. Ancak kaynak daha çok manevi bir yoruma ağırlık veriyor gibi duruyor. Hunnas kelimesinin Nas suresindeki Hannas yani sinsi vesveseciyle aynı kökten geldiğine dikkat çekiyor.
Aa, evet.
Bu bağlamda Hunnas, insanın içine sinen, gizlenen kötülükleri, vesveseleri, şeytani fısıltıları temsil edebilir. Kunnas ise bunun zıddı olarak yuvaya çekilmek, sinmek anlamına gelse de, burada bağlam gereği açıkça ortaya çıkan aşikar kötülükleri, ayartmaları, kötü arkadaşlıkları veya günaha çağıran ortamları ifade edebilir. Dolayısıyla bu yeminler hem gizli hem de açık her türlü şerre dikkat çekerek bunlardan sakınma ve Allah'a sığınma gerekliliğini vurguluyor olabilir. Felak ve Nas surelerindeki mesajla bir paralellik kuruluyor adeta.
Ardından gelen gece ve sabah teneffüs üzerine yeminler var. Bu karşıtlık neyi simgeliyor? Özellikle sabahın nefes alması ifadesi çok ilginç geldi bana.
As-as gecenin en karanlık, en boğucu anını ifade ediyor. Teneffüsse tam anlamıyla nefes almak demek. Yani sabahın gelişiyle karanlığın dağılması, aydınlığın ve hayatın yeniden başlaması. Kaynak bu karşıtlığı yine çok katmanlı yorumluyor. İlk akla gelen surenin başındaki o mev'ude olayının temsil ettiği zifiri cahiliye karanlığının vahyin gelişiyle yırtılması ve insanlık için yeni bir nefes alma imkanının bir kurtuluş sabahının doğması.
Evet, mantıklı.
Aynı zamanda bireysel düzeyde de okunabilir. Kişinin yaşadığı en derin bunalımlardan, sıkıntılardan sonra gelen ilahi bir ferahlık, bir çıkış yolu olarak. Veya daha genel anlamda dünyanın geçirdiği karanlık dönemlerin ardından hakikatin aydınlığının mutlaka ortaya çıkacağını müjdeliyor. O zifiri karanlıktan sonra gelen ilk hayat soluğu gibi.
Bu güçlü yeminlerden sonra 19-25. Ayetler doğrudan Kur'an mesajının kendisine ve kaynağına odaklanıyor. Mesajın kerim bir elçinin, Rasul'in kerim sözü olduğu belirtiliyor.
Kaynak, buradaki elçinin neden genellikle Cebrail olarak anlaşıldığını nasıl açıklıyor? Peygamberin kendisi değil mi yani?
Evet, 19. ayet mesajın kerim yani değerli, şerefli bir elçinin sözü olduğunu söylüyor. Kaynak, buradaki elçinin Hazreti Muhammed değil de vahiy meleği Cebrail olduğu yorumunun daha güçlü olduğunu belirtiyor. Çünkü hemen devamındaki ayetlerde sıralanan sıfatlar buna işaret ediyor. 20. ayette zikuvve, çok güçlü, indezil arşi, mekin, arşın sahibi katında çok değerli ve yetkin bir konuma sahip. 21. ayette mutain, orada kendisine itaat edilen ve emin, son derece güvenilir olması, bu üstün niteliklerin genellikle Cebrail'e atfedildiği belirtiliyor. Ayrıca 23. ayette peygamberin onu, yani bu elçiyi, apaçık bir ufukta ufikül mübin gördüğü ifade ediliyor. Bu da elçinin peygamberin dışında ondan vahiy aldığı harici bir varlık olduğunu gösteriyor.
Peki bu vurgu neden bu kadar önemli? Yani mesajın Cebrail tarafından getirildiğinin altının çizilmesi neyi hedefliyor tam olarak?
Bu mesajın kaynağının ilahi olduğunu kesinleştirmek ve olası yanlış anlamaları veya suçlamaları reddetmek için yapılıyor. Yani Kur'an'ın peygamberin kendi uydurması olmadığını ki o dönemdeki müşriklerin temel iddialarından biri buydu. Aynı zamanda 25. ayette belirtildiği gibi şeytanı racimin, kovulmuş şeytanın sözü, yani bir tür kehanet veya aldatmaca olmadığını vurgulamak amaçlanıyor. Nitekim 22. ayette peygambere yönelik mecnun, cinlenmiş, deli suçlaması da net bir şekilde reddediliyor. Sizin arkadaşınız, sahibukum, mecnun değildir.
Hı hı.
Kaynak. Burada sahibukum sizin arkadaşınız, içinizden biri ifadesinin kullanılmasının da önemli olduğunu belirtiyor. Yani o sizin yıllardır tanıdığınız, bildiğiniz, aranızda yaşayan biri. Onun cinlenmiş olmadığını bilirsiniz der gibi. O, bu güvenilir ve güçlü elçiden yani Cebrail'den vahiy almaktadır denmek isteniyor aslında.
Anlıyorum. Tüm bu açıklamalardan sonra belki de surenin ikinci bölümünün zirve noktası olan o soru geliyor. 26. ayet. Fe eyne tezhebun. Hal böyleyken nereye gidiyorsunuz? Bu çok doğrudan ve sarsıcı bir soru. Kaynak bu soruyu nasıl katmanlandırıyor? Ne demek istiyor tam olarak?
Bu sorunun gerçekten de birden fazla yankısı var. Kaynak bunları şöyle özetliyor. Birincisi, surenin başında tasvir edilen o kaçınılmaz kozmik sondan ve hesaptan nereye kaçılabilir? O gün geldiğinde gidilecek bir yer var mı? Kaçış yok yani. İkincisi, bu kadar açık delil varken, vahyin güvenilirliği, elçinin doğruluğu, mesajın içeriği ortadayken, hakikatten yüz çevirip nereye yöneliyorsunuz? Niye arıyorsunuz? Yanlış yöne gitmiyor musunuz?
Üçüncüsü ise daha toplumsal bir sorgulama, İçine düşülen ahlaki, sosyal ve manevi çıkmazlar, çözümsüzlükler karşısında bir toplum olarak, bir birey olarak nereye gidiliyor? Yanlış yolda mısınız? Kaynak burada ilginç bir gönderme yapıyor, Latince quo vadis, yani nereye gidiyorsun ifadesine ve Hristiyan geleneğindeki o hikayeye.
Petrus'un hikayesi mi?
Evet, Petrus'un Roma'daki zulümden kaçarken yolda İsa ile karşılaşıp bu soruyu duyması ve sorumluluğuna geri dönmesi hikayesine. Bu sorumluluktan kaçmanın anlamsızlığını, gidilen yolun yanlışlığını ve hakikate dönme çağrısını içeren zamansız bir soru. Hatta kaynak, modern zamanlardaki nükleer savaş sonrası seçkinleri kurtarma planları gibi kaçış senaryolarının bile bu ilahi sorgulama karşısında ne kadar anlamsız kaldığına değiniyor.
Çok çarpıcı gerçekten bu nereye gidiyorsunuz sorusunun ardından Kur'an'ın ne olduğu ve kimin için olduğu belirtiliyor. O, Kur'an, alemler için bir öğüt hatırlatmadan, zikrun lil alemin, başka bir şey değildir. 27. ayet ve özellikle de içinizden doğru yolu istikamet tutmak isteyenler için 28. ayet. Bu da önemli bir ayrım sanırım. Herkes için değil mi yani?
Evet, mesajın evrenselliği alemler için vurgulanırken ondan faydalanmanın bir iradeye, bir istemeye bağlı olduğu belirtiliyor. Zikir, yani unutulanı hatırlatma. Bu mesaj herkese açık bir hatırlatma ama ondan istifade edip istikamet, yani dosdoğru yolu bulmak, bunu şae, yani gerçekten isteyen, arzulayan, bu yönde bir çaba gösterenler için mümkün. Burada insanın tercihine ve niyetine bir vurgu var.
Ve son ayet 29, bu irade konusunu daha da açıyor gibi. Alemlerin Rabbi olan Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Bu, insan iradesini yok sayan bir kadercilik mi demek? Hani hep tartışılır ya bu konu. Kaynak bunu nasıl dengeliyor?
Çok hassas bir dengeyi ifade ettiğini vurguluyor. Önceki ayette geçen insanın dilemesi, teşaüne, siz istersiniz, ile bu ayetteki Allah'ın dilemesi, yeşe Allah, Allah diler arasındaki ilişki kuruluyor. Bu, insanın tercihinin ve çabasının önemsiz olduğu anlamına gelmiyor. İnsan istemeli, iradesini doğru yönde kullanmalı. Bu şart. Ancak her şeyin, tüm olayların ve sonuçların en nihayetinde Allah'ın her şeyi kuşatan bilgisi, planı ve izni dahilinde gerçekleştiğini ifade ediyor. Yani sizin istemeniz ve çabalamanız gerekli ama sonucun yaratılması ve her şeyin mutlak kontrolü Allah'a aittir. Sizin bir planınız olabilir ama Allah'ın da bir planı vardır ve onun dilediği olur.
Bu aynı zamanda Kur'an'ın alemlere zikir olma hedefinin de Allah'ın dilemesiyle mutlaka gerçekleşeceğine dair bir güvence olarak da okunabilir.
Gerçekten Tekwir Suresi başlangıcındaki o kozmik kıyamet sahnelerinden bireysel ve toplumsal hesaplaşmaya, vahyin güvenilirliğinden insan iradesiyle ilahi irade arasındaki o ince çizgiye kadar çok derin katmanlar içeriyor. Vedat Karabacak'ın tefsir notları bu katmanları anlamamızda bize epey ışık tuttu doğrusu.
Kesinlikle. Özellikle o merkezi soru "Fe eyne tezhebun?" Nereye gidiyorsunuz sorusu, birey olarak, toplum olarak ve hatta insanlık olarak bugün de geçerliliğini koruyor, değil mi? Madem bu sure tüm zamanlar ve mekanlar için evrensel bir zikir, bir hatırlatma, belki de bu sohbetten sonra sizin için üzerinde durulması gereken düşünce şu olabilir. Bu hatırlatmanın ışığında kendi hayatımızdaki veya tanık olduğumuz kararan gecelere karşı nasıl bir tavır alıyoruz? Ve o vaat edilen nefes aldıran sabaha ulaşmak için hangi yöne doğru gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Bu düşündürücü soruya birlikte Tekwir Suresi üzerine yaptığımız bu incelemede bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Merhabalar. Bugün Kur'an'ın en sarsıcı surelerinden birine, Tekwir suresine derinlemesine bir bakış atıyoruz. Bu sure adeta evrenin sonundan başlayıp hepimizin kendine sorması gereken o nihai soruya uzanan bir yolculuk gibi. Şur, öyle alışılagelmiş bir girişle başlamıyor. Aksine sanki bir filmin en can alıcı sahnesiyle açılıyor. Gözümüzün önünde evrenin çözülüşü canlanıyor. Bu çarpıcı ve biraz da ürkütücü görüntü bizi anında konunun tam merkezine çekiyor. Ve bu kozmik yıkım birbiri ardına gelen sahnelerle devam ediyor. Her bir ayet, bildiğimiz, tanıdığımız dünyanın nasıl sona erdiğini gösteren bir yapbozun parçası sanki. Düşünün bir, yeryüzünde sarsılmazlığın, kalıcılığın sembolü olan dağlar birdenbire yerinden oynatılıyor. Bu, bildiğimiz her şeyin temelden sarsıldığının bir göstergesi. Artık hiçbir şeyin güvende olmadığı bir an. Kaos o kadar büyük ki o dönem için zenginliğin, hatta hayatta kalmanın en büyük güvencesi olan en değerli develer bile sahipleri tarafından öylece bırakılıyor. Bu, dünyevi her şeyin anlamını yitirdiği bir an. Düzen tamamen altüst olmuş. Doğanın kanunları bile tersine dönüyor. Normalde birbirinin can düşmanı olan avcı ve av, içgüdülerini bir kenara bırakıp çok daha büyük bir dehşetten kaçmak için bir araya geliyorlar. Ve son olarak belki de en şaşırtıcı olanı, hayatın ve serinliğin kaynağı olan denizler alev alıyor. Yani bir elementin kendi doğasının tam zıttına dönüşmesi. Akıl alır gibi bir manzara değil. Peki bütün bu sarsıcı görüntüleri nasıl yorumlamalıyız? İşte bu noktada alimler arasında iki temel yaklaşım var. Bazıları bunun kıyamet gününün birebir gerçek bir tasviri olduğunu söylüyor. Diğerleri ise bunu o dönemin, yani İslam öncesi Mekke'nin ahlaki ve manevi çöküşünü anlatan güçlü bir metafor, bir sembol olarak görüyor.
Bu devasa evrensel yıkım tablosundan sonra sure sanki kamerasını başka bir yere çeviriyor. Kozmik plandan uzaklaşıp çok daha kişisel, çok daha yakından bir ana odaklanıyoruz. İnsanın yargılanma anına. Bu ifade de farklı şekillerde yorumlanıyor. Kimi alimler bunu ruhun diriltilen bedeniyle yeniden buluşması olarak görüyor, kimileri ise her insanın o gün hayatı boyunca yaptığı iyi ve kötü her şeyle yüzleşmesi, onlarla eşleştirilmesi olarak anlıyor.
Ve tam bu noktada sure odağını çok özel, çok can alıcı ve yürek yakan bir konuya, işlenmiş bir adaletsizliğin en masum kurbanına çeviriyor.
Bakın burası çok etkileyici. Soru o suçu işleyene değil, o masum çocuğun kendisine soruluyor. Bu, o nihai hesap gününde adaletin ne kadar hassas işleyeceğini gösteren inanılmaz bir detay. En iğrenç suçlardan birini öne çıkararak aslında tüm haksızlıkları temsil ediyor.
Ve işte o an geldiğinde herkesin hayat kaydı, yani amel defterleri bir bir açılıyor. Artık gizli saklı hiçbir şey yok, her düşünce, her eylem olduğu gibi ortaya dökülüyor.
Yani aslında anlıyoruz ki tüm o evrenin alt üst oluşu, o kozmik kaos aslında tek bir ana zemin hazırlamak içinmiş. Herkesin kendi kişisel hesaplaşmasını yaşayacağı, ne yapıp ettiğini apaçık göreceği o ana.
Bu kadar yoğun, bu kadar sarsıcı bir hesaplaşma sahnesinden sonra anlatının yönü bir anda değişiyor. Peki bütün bunları neden dinledik? Sure şimdi tam da bu sorunun cevabını veriyor ve bu ilahi uyarının kaynağının ne kadar sağlam olduğunu anlatmaya başlıyor.
Şur çok güçlü yeminlerle devam ediyor. Akıp giden yıldızlara, kararan geceye ve nefes alan, aydınlanan şafağa yemin ediliyor. Bu yeminler adeta birazdan söylenecek olan çok önemli söze bir hazırlık gibi ortama bir ciddiyet katıyor.
Ve o önemli söz geliyor, bu mesaj kusursuz niteliklere sahip bir elçi tarafından getiriliyor. Yani Cebrail tarafından. Onun özellikleri sayılıyor. Şerefli, güç sahibi, arşın sahibi katında itibarlı, melekler arasında sözü dinlenen ve en önemlisi güvenilir, yani emin.
Şurada çok net bir ayrım yapıyor. Diyor ki bu dinlediğiniz işte o şerefli elçinin sözüdür. Yoksa o dönemde iddia edildiği gibi kovulmuş bir şeytanın fısıltıları değil. Bu peygambere yöneltilen suçlamalara da doğrudan bir cevap.
Ve sonra dinleyenlere çok kişisel bir dille sesleniyor. Sizin arkadaşınız Muhammed bir mecnun değildir. Bakın peygamber demiyor, arkadaşınız diyor. Yani içinizden biri, tanıdığınız bildiğiniz o insan diyerek mesajı onların kendi gerçekliğine bağlıyor.
Evet, kıyamet sahnelerini gördük, mesajın kaynağının güvenilirliğini anladık. Şimdi sure rotasını tamamen bize, yani bu mesajı dinleyen herkese çeviriyor.
Mesajın asıl amacı şimdi ortaya çıkıyor. Bu anlatılanlar sadece uzak bir gelecekteki korkunç bir sonun hikayesi değil. Aslında bütün alemler için bir öğüt, bir hatırlatma. Peki kimin için? İçinizden doğru yolda yürümeyi gerçekten isteyen herkes için.
Ve işte her şeyin gelip bağlandığı o can alıcı, o nihai soru. Evrenin nasıl yok olacağını anlattı, mahşer gününün kesinliğini gösterdi, mesajın da hakiki olduğunu kanıtladı. Ve tüm bunların ardından sure her birimizin gözünün içine bakarak o soruyu soruyor. Öyleyse nereye gidiyorsunuz? Ve bu müthiş soruyla da kalmıyor, son bir teolojik noktayla bitiriyor. Bize diyor ki, ama unutmayın, alemlerin Rabbi olan Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. İşte bu son ayet, bizi kendi irademizle ilahi takdir arasındaki o karmaşık, o derin ilişki üzerine düşünmeye bırakıyor. Bir nevi yolculuğumuzun bizim irademizle başladığını ama her zaman bizden daha büyük bir irade tarafından kuşatıldığını hatırlatıyor.